Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kalecilik yapacağım ama yanımda bir misafir var. Adı Soyadı
Abdullah. Dallı.
Hadi bakalım başlayalım. Ama bu arada şutları o çekecek. Hadi başlayalım. Yerden çek, yerden. Beşik attı çocuk ya.
<laughs> Kolaydı.
<laughs> Kolaydı.
<laughs> Bu da kolaydı.
<laughs> Oraya mı geldi?
Bir şutu da kurtarabildi bu.
Bak işte.
Yavaş çıktı.
Hayır, ben yerden çektim. Arkadaşlar kusura bakmayın da yerden çekmek zorundayız.
Halı sahada olsak çok güzel olurdu. Ama Beşik yedi ama gol yemedi.
Ay! Arkadaşlar hangi takımı tuttuğunuzu yorumlara yazın.
Yazmazsanız çok üzgün edersiniz bizi.
Yok ya, öyle bir şey olmaz canım. Yine de izliyorsanız abone olun bari.
Abone olmazsanız üzülürüz.
Yok canım, üzülmeyiz de. Ay, ne yapıyorsun? Arkadaşlar çok özür dileriz. Bir kaza oldu. Neyse hadi bir tane daha şut vuralım. Ama yavaş. Yavaş, sakin.
Gol.
Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Kanalıma abone olursanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.